Şehid Mücahid Şener. Ben de bir zamanlar Türkiye'deki gençler gibi gezen, oynayan, hayallere dalan biriydim. Rabbim bana 15 yaşında hidayet nasip etti elhamdülillah. Kur'an okumaya, peygamberi tanımaya başladım. Tabii ki peygamberi tanımakla, Allah'ı tanımakla bu işin biteceğini zannetmiyorum. Muhakkak ki Allah yolunda bir şeyler yapılmasının gerektiğine inandım. Ve benim Kur'an'dan öğrendiğim, Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan öğrendiğim şey buydu. Muhakkak ki bir şeylerin yapılması gerekiyordu. Allah yolunda çaba göstermemiz gerekiyordu. Allah bizden Kur'an'da onun yolunda cihat etmemizi, onun yolunda kanımızı akıtmamızı istiyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam bize cihadın faziletlerini anlatıyor. Ben de bundan yola çıkarak Allah yolunda cihat etmeye, Allah yolunda savaşmaya niyet ettim. Ve Rabbim bana elhamdülillah 4 sene de olsa beklememe rağmen kendi yolunda cihat etmeyi nasip etti. Kişinin iyilik yaptığında cennete gideceğini, kötülük yaptığında cehenneme gideceğini Allah Subhanahu ve Teala bize Kur'an'da söylüyor. Ve Allah öyle bir grup anlatıyor ki Vakıa suresinde de önde gidenlerden bahsediyor. O önde gidenler her zaman başı çeken insanlardır. O önde gidenler Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihad edenlerdir. Biz İslam'ı seçen Müslümanlar olarak gerek medyadan gerekse çevremizden aldığımız duyumlarla Müslümanlara yapılan zulümleri gördük. Bazı gazetelerden, televizyonlardan seyrettik. Filistin'de, Çeçenistan'da, Keşmir'de ve dünyanın çeşitli bölgelerinde Müslümanlara yapılan zulümleri gördük. Ve bunların bir an önce önlenmesi, adaletin sağlanması ve Allah Subhanahu ve Teala'nın Nisa suresinde buyurduğu gibi savaşmamız gerektiğini anladım. Elhamdülillah ki Allah bize bu bilinci verdi. Allah yolunda cihad etmeye 4 yıl önce karar vermiştim. Niyet ettim, dua ettim. Elhamdülillah Rabbim dualarımı kabul etti. Ve Rabbim bana görünmez ordularını indirdi. Elhamdülillah ki yolum açıldı. Tabiri caizse cennetin vizesi olan Allah yolunda cihadı nasip etti. Rabbim ayaklarımızı sabit kılsın ve kendi yolunda şehit olmayı, cennetine girmeyi nasip etsin. Kardeşlerime vasiyetim, sabırlı olsunlar, geride kaldık diye üzülmesinler, dualarında ısrarlı olsunlar. Peygamberimizin bir hadisi var. Kul benim duam kabul edilmedi demeden önce Allah onun duasını muhakkak kabul eder. Elhamdülillah Allah bana bunu gösterdi.
İnşallah geride kalan kardeşlerim bana dua ederler. Ben de onlara dua edeceğim. Rabbim hepimizi cennetinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam etrafında sıddıklarla, salihlerle ve şehitlerle beraber oturmayı, muhabbet etmeyi ve cennette safa sürmeyi nasip eder inşallah.
Şehid Mücahid Şener. Ben de bir zamanlar Türkiye'deki gençler gibi gezen, oynayan, hayallere dalan biriydim. Rabbim bana 15 yaşında hidayet nasip etti elhamdülillah. Kur'an okumaya, peygamberi tanımaya başladım. Tabii ki peygamberi tanımakla, Allah'ı tanımakla bu işin biteceğini zannetmiyorum. Muhakkak ki Allah yolunda bir şeyler yapılmasının gerektiğine inandım.